Size bir bilgi daha ekstra aktarmaya çalışayım. Eski nesil hoparlörlerimiz bu şekilde. Zaten biliyorsunuz klasik. Normalde mıknatısı, taban mıknatıslı ve coil sargısı daha düşük olan hoparlör sistemimiz var. Bu eski nesil, yaklaşık ben <laughs> 18 yaşımdan beridir ben bu hoparlörlere karşı karşıya geliyorum. Şimdi size orta nesil olanı göstereceğim. <laughs> Orta nesilde yeni çıkan ses sistemleri hoparlörde özellikle bunu JBL çok kullanıyor. JBL'in bütün hoparlörlerinde neodymium mıknatıslı sistemini kullanıyor. Daha az yer kaplıyor, daha hoparlör daha hafif oluyor. Sadece kasnak ağırlığı var. Zaten coil'i de ona göre daha fazla sarımı arttırılmış bir şekilde. Yani ses frekansları daha ileri, daha güçlü hoparlör anlamına geliyor. Ama yeni nesil, gelecekte olacak olan bir ses hoparlör sistemi var. O da şu şekilde. Aynı hoparlör sistemimiz var, coil'imiz var. Coil'imizin sargısı yaklaşık nereden baksanız ortalama 1000 Watt'a kadar çıkartmayı hedefliyor arkadaşlar. Avrupa'daki bir arkadaşımla görüşüyorum sürekli. Coil'imiz 1000 Watt. Örnek veriyorum, ben şurada düzelteyim hemen. Mesela bu 500 Watt. Çift bobin olsun olmasın hiç önemli değil. Çıkartabileceği o kadar %60'lık bir çekim gücü var. Bunun ise şu an 700-750 Watt diyeyim ben size. Çıkartabileceği güç. Ama yeni nesilde elektrik mıknatısı kullanarak bu gücü adamlar, yani çekme gücünü, mıknatısı çekme gücü ne kadar iyi olursa, kaliteli olursa o kadar da güzel olacaktır. Ortalama bir hoparlör sadece ya 1000 ya da 1500 watt olacaktır. Ve bu size ne anlama geliyor? Bu hoparlörler şu nesil daha çıkmadan çıkacak. Yani büyük bir ihtimal bir 5-10 senesi var. 5-10 sene sonra bu nesil çıktı, yani bu hoparlör nesli çıktığı zaman bunlarla karşılaşsanız küçücük bir hoparlör size çok büyük bir performans sağlayacak. Sorusu olan varsa bunu söyleyebilirim. Teşekkür ederim.